O, Türk sinemasının ve tiyatrosunun önemli isimlerinden Ayşen Gruda ve Yılmaz Gruda'nın kızlarıydı. Ayten Erman ve Ayben Erman'ın ise yeğenleriydi. İyi bir eş, iyi bir anne, mükemmel bir evlattı. Anne babasının sağlıkları için mücadele ederken kendi sağlığını ihmal etti. Yendiğini sandığı kanser illeti gencecik yaşta onu sevenlerinden koparıverdi. Mediha Elvan Gruda 3 Eylül 1968 yılında Ankara'da dünyaya geldi. Babası kendisine babaannesi Mediha Hanım'ın ismini vererek kızında annesinin ismini yaşatmak istedi. Yılmaz Gruda ve Ayşen Gruda 1965 yılında evlenmişti. Mutlu bir aile ortamı varken 1976 yılında boşandıklarında Elvan Gruda henüz 8 yaşlarındaydı. Bu ayrılık onu çok etkilemiş, bu yüzden de zor bir çocukluk geçirmiştir. Çocukluğu tiyatro kulislerinde geçen Elvan Gruda küçük yaşlardan itibaren tiyatroya karşı ilgi duymaya başladı. Lise sonrası Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro bölümüne girip buradan mezun oldu. Sahne oyunculuğundan çok uyarlama metinler, tiyatro yazarlığı, sanat yönetmenliği gibi birçok görevlerde bulundu. Tiyatronun yanında müzikle de uğraşıyor, piyano dersleri veriyordu. Tiyatro harici özel bir kanalda da yayın yönetmenliği yapmıştır. Elvan Gruda bir dönem Türkiye'nin ilk özel kanalı Star TV'de çalışırken tanıştığı televizyon ve sinema filmlerinde ışık şefi olarak görev alan Mustafa Önen ile 6 Nisan 1993 yılında evlendi. Bu evliliğinden bir erkek çocuk annesidir. Oğlu Emre de tiyatro oyunculuğu yapmaktadır. Elvan Gruda daha sonrasında eşinden ayrılmıştır. Elvan Gruda 2013 yılında meme kanserine yakalanmış, hastalık erken teşhis edildiği için vücudu tedaviye yanıt vermiş, kanseri yenerek iyileşmiştir. Elvan Gruda'nın çocukluğundan beri hep bir özlemi vardı. Anne babasını yeniden bir araya getirmek. Bunun için çok uğraşmış fakat bunu başaramamıştı. Annesi Ayşen Gruda babasının ikinci eşiydi. Babasının annesinden önceki ilk eşi de oyuncu Tolga Tiğin'di. Babası Yılmaz Gruda 3. evliliğini 1985 yılında Türkan Gruda ile yaptığında anne ve babasını bir araya getirme umudu tamamen bitmişti. Ta ki 2014 yılında Türkan Hanım kanserden ölünceye kadar.
Annesi ve babası birbirine uzak semtlerde ikamet ediyordu. Annesi Kağıthane'de, babası Beylikdüzü'nde oturuyordu. Aklına ikisinin de ortak aşkı tiyatroyu kullanmak geldi. Hemen bir oyun sergilemek için işe koyuldu. 2016 yılında Ara Ki Bulasın isimli oyunu uyarlayarak sahneye koymaya karar verdi. Oyunun yönetmenliği için babası Yılmaz Gruda'dan yardım istedi. Süpervizörlük için ise annesi Ayşen Gruda'nın kapısını çaldı. Tam 40 yıl sonra biricik kızlar için bir araya geldiler. Anne ve babası seyirciyi selamlamak için el ele sahneye gelirken gözyaşlarını tutamayan Elvan Gruda yıllar sonra hayatın en mutlu anlarını yaşıyordu. Fakat mutlulukları çok uzun sürmedi. Ayşen Gruda rahatsızlanmıştı. Hastanede yapılan tetkikler sonucu Ayşen Gruda'nın pankreas kanserine yakalandığı ortaya çıktı. 2018 yılı Aralık ayından itibaren 4. evre olan kanserle mücadeleye giren Ayşen Gruda'nın bedeni çok fazla dayanamadı. Durumu iyice ağırlaşan Ayşen Gruda 23 Ocak 2019 yılında 75 yaşında hayatını kaybetti. Daha bir sene öncesinde Elvan Gruda'nın sanat yönetmenliğini yaptığı Deli Kadın Efsanesi Devam Ediyor oyunuyla 56. sanat yılını kutlayan 7'den 77'ye herkesin sevgilisi Ayşen Gruda artık yoktu. Annesinin sadece 2 ay süren kanserle olan mücadelesinde çok yıpranan Elvan Gruda ölümüyle de adeta yıkılmıştı. Oysaki onun üzülmemesi lazımdı. Kendisi kanseri yenmiş olsa da halen risk altındaydı. Annesinin acısıyla yaşamaya çalışırken ilerlemiş yaşı nedeniyle bu sefer de babasının sağlık sorunları nedeniyle yeniden yıpratıcı bir sürece girilmişti. Bu dönemde kendisi de rahatsızlıkları başlamıştı. Düzenli olarak yapılması gereken kontrollerini ihmal ediyordu. Elden ayaktan iyice düşen Yılmaz Gruda yakalandığı bir virüsten dolayı hastaneye kaldırıldı. Yaşlılığa bağlı nedenlerden dolayı organ yetmezliği de vardı. Böbreklerindeki sorun nedeniyle durumu ağırlaşan Yılmaz Gruda 26 Temmuz 2023 yılında 93 yaşında hayatını kaybetti. Annesinin acısını atlatamayan Elvan Gruda bu sefer de babasının vefatıyla yıkıldı. Babasının ölümünden sonra ciddi sağlık sorunları yaşamaya başladı. Yaşadığı ağrılar dayanılmaz bir hal almıştı. Çocukluk arkadaşı, can dostu Tuna Arman'ın ısrarları sonucu hastaneye gitmeye ikna oldu. Yapılan tetkikler sonucu meme kanserinin yükselttiği ve tedaviye geç kalındığı için de 4. evreye gelindiği ve kanserin diğer organlara da metastaz yaparak sıçradığı görülmüştür. Doktorlar acilen kemoterapi ve radyoterapi uygulamalarıyla tedavi sürecine başladılar. 3 ay gibi kısa sürede Elvan Gruda'nın durumu iyice ağırlaştı.
Elvan Gruda 24 Aralık 2023 yılında kanserin yarattığı komplikasyonlar nedeniyle 55 yaşında hayatını kaybetti. Cenazesi 26 Aralık 2023 yılında Feriköy Mezarlığı'nda defnedildi. 93 yaşındaki babasıyla aynı yıl hayatını kaybeden Elvan Gruda'nın cenazesinde oğlu Emre Önen, çocuğunun babası Mustafa Önen, arkadaşı Tuna Arman ve tiyatro arkadaşları gözyaşlarına hakim olamadı. Onu son yolculuğunda yalnız bırakmadılar. Cenazeye katılanların neden annesi Ayşen Gruda'nın yanına defnedilmedi diye sormalarına oğlu Emre kendi istemedi. Bu şekilde vasiyet etti dedi. Cenazeye katılanlardan birinin söylediğine göre de Ayşen Gruda'nın kabrinin açılmasını ve yattığı yerde rahatsız edilmesini istemediği için Elvan Gruda bu şekilde bir vasiyette bulunmuştur.